Hepinize salam olsun dostlarım. Bugünler, bugün dayımla takılıyoruz. Konuşamadım. Türk, Türkçe sakat.
Takalı şu an. Bak.
Dur dayımın da kaydını açayım. YouTube'da paylaşacağım bunu. Dedeler, anneanneler izleyecek. <laughs> Dur dayımın da kaydını başlattım. Dayım da giriş yapıyor.
YouTube'da paylaşamam, biz de kendimiz izleyelim.
Evet. Tam kaydı, kaydım başladı bir şeyler de.
Merhaba arkadaşlar. Yeğenimle oyun oynuyoruz şimdi. Hepsini öldüreceğiz.
<laughs>
Tak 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 tak. <laughs>
Arkadaşlar dayım biraz tetikçi. Dikkatli olun. Ev, evinizde bile aha ben seçiyorum dur.
Seç aslan benim aslanım. Bak şimdi ne yapacağız ona. Patates patates.
V- videodayız ya, o yüzden böyle konuşuyor.
Evet.
Yoksa konuşmaz böyle.
Evet. Hepsini patates edeceğiz. Ya da onlar bizi patates edecek.
<laughs> Skoru görebilmeniz için şöyle açtım. Pat. Geber. Kanka nasıl gebermiyorum? Ha gebereceğim. Hayır hayır.
Örümcek attı.
<laughs> Ya ben şeyi öldüm ya. Flash'ı öldüm dayı. Dayı videodayız, pat pat yapmalarına izin verme diyecektim. Bak ben buna bir tane attım.
Arabistanlı bunlar. <laughs>
<laughs> Yo Türk. Bir tanesi Türk.
Evet.
Başında Arabistanlı yazıyor ama ismi Mesut.
Biraz sessiz olsa.
Tam sessiz.
Şu an videodayız yalan.
<laughs> Evet. Yu, sen, sen, sen Sefai diyebiliyor musun?
Rüzgar bana tek attı lan.
Sessiz ol.
Oğlum bunlar nasıl bir şeyler?
Hile kesin bunlar. Pat pat yapacağım ona.
Kesin hile.
Silahım gitti. Vallahi videoda izle gör. Sil, silahım gitti.
Kesin hile.
Kesin yüzde bir milyon ihtimalle.
Yüzde bir milyon.
Arkadaşlar sakın yoruma V S yazmayın.
<laughs>
Biz biz noobuz. Kesinlikle noobuz.
Kesinlikle tek tek atmıyoruz. <laughs>
Evet. <laughs> Göt korkusundan değil, istemiyoruz. <laughs> Dayı dur gösterme kafanı, bize pat pat yaparlar vallahi.
Ben bir tane sıktım.
Sıksan ne işe yarar? altmış vuruyor Deagle. Lan ne yapıyorum ben? Ekran boka döndü.
Bak burada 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 burada.
Dur dayı. Şurada da bir tane var. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bismillah, bismillah, bismillah. Geber. Dostum geberecek misin lan? Lanet olsun dostum. Abi ne aldım dayı? Arabistan sende.
Yok o Arap kal şey kaldı.
Sen dayıma mı bulaştın kardeşim? Dıt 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 çime çime dıt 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 çime çime.
Ya maçı çevirmemiz lazım. Yoksa takipçilerimiz bize şey yapar.
<laughs> Takipçiler diyecek ki V S gelin botlar, biz yenileceğiz, patata olacağız.
<laughs>
Kafadan gitmişti. Ya Free Fire şu sorunu düzelt ya.
Ya ne oldu ya?
Adamı kafadan atıyor, body gidiyor. Düzelsin şu sorunu.
Kaçtı bak korkak.
Gördüm ben. Aha aldım valla.
Gel buradan geliyor gel.
Ne taraftan? O taraftan mı?
Bak orada duvar koymuş kendine. Sen burada ben burada. İkimiz birlikte de alacağız Rüzgar.
Dur da yukarıda tepede.
Hayırdır kardeşim? Kerimcan Durmaz selamı kardeşim.
Kaç kaç Rüzgar canı az ha.
Farkındayım dayıcığım. He selamun aleyküm baba pro. Melek. Arkadaşlar size bir şaka yapayım dedim.
Mikrofon kapalı ama nasıl şey yapacak lan?
Ya şey ya. Mikrofon oldu mu? O gün kaydetmiyor. Silah seç. Bir de onun yanındakini seçsene dayı. Çok ha tamam tamam. Seçme başka.
Şimdi mokoko yapacağız onları.
<laughs> Dayı biz biraz şey. Yani adamlar Arabi, Arap yani.
Nerede bunlar?
Birisi uçağın kanadında.
Oğlum öyle.
Yandaki vurdu bence, senin yanında da adam var.
Bence de. Ama beyazlığı bayağı sıktım. Bir tane aa arkanda geliyor Rüzgar.
Fark ettim. Pa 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 pa. Gebereceğim mi kardeşim? Gebermedi kardeşim.
Mokoko yaptılar bizi. Patates yaptılar.
<laughs> Bak dayı üstümüze yattı.
Bize hareket çekti.
<laughs> Paylaşacağız bunları.
Hareket çekti bize.
Arkadaşlar bunu paylaşacağız. Farklı farklı kanallar. Hey! Bismillahirrahmanirrahim.
Nerede sıktı lan?
Bak biz imanlıyız. Korktuğumuzda ana bacı sövmüyoruz. Besmele çekiyoruz. Bismillah. Ömürcek geldi. Bismillah. Aa yok. Örümcekleri öldürmeyelim lütfen. Çünkü Peygamber Efendimiz'i korumuşlardı. Lütfen öldürmeyelim. Kesinlikle abone kazanmak için yapmıyorum bunu.
Gel gel burada. Bak arkandan geliyor Rüzgar.
Hadi dillere düş. Müslüm Baba korur beni. Ya niye çaldın kilimi?
Öbürü de geliyor.
Dayı arkanda. Mokoko yapacak sana.
Gel yardım et Mokoko yaparken.
Dayıma mokoko yapana mokoko yaparım. Düt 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 çime çime.
Biz izleyebiliyoruz mu şimdi bunu?
Evet. Ama galiba YouTube'da belirli sayıda video paylaşılabiliyor.
Tamam biz de bir iki tane paylaşırız yeter bize. Para gelsin yeter.
<laughs> Hesap, banka hesabını bağlaman gerekiyor. Biz, biz iki mi izleyecek de paylaşacağız?
Bağlarız ha. Her gün oynamıyoruz sonuçta.
Ho, adamlar benim mokoko yapacak dayı.
Mokoko burada.
Koru beni dayı. Mokoko olacağım.
Burada iki kişi, üç kişi birden geldiler.
He, kolsuzluğum tuttu. Ya silahım gitti.
Güzel biz yenileceğiz bunları.
Dayı birbirlerimizin kanalını takip edelim. <laughs> Sen benimkini takipten çıkarsın ilk gün ama. Neyse.
Güzel sonra bunlar atarsa
Ben basılı tutacağım, basılı. Aha adam tepede gördüm.
tepeden de
Vallahi bir tane attım adama. Hayır. Son anda kurtuldum vallahi. Lan burada duvar yok muydu?
Hadi dillere düş. Hadi popoma düş. Hadi bokuma bir atlayış daha yap. He, bismillah. Bu du den den ali. Bu tablu top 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 ali.
Aldım onu.
Top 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 top.
Rüzgar örümcek attı.
Tabi tap tap tabeli usap kusap sap. Sakali varap tap tabeli.
Aha bana tek attı.
Po.
Arkanda.
Geber. Oy. Dıt dıt dı melek. Melek gücü. <laughs> Arkadaşlar ismimizi beğendiyseniz yoruma kırk bir yazın.
Ben seçiyorum. Bir bunu seçeceğim.
Ha ben de herkes istediğini seçiyor.
Bir de bunu seçeceğim.
Hayır, şunu acil değiştirmem gerek. Nerede bizon? Ya bizon alamadım ya. Dayı altı parmağa beş parmağa geçtim ben, haberin olsun.
Aha ben gördüm onu.
<laughs> Heh, duvarı kapattı. Kardeşim ben ben de şurayı kapatırım.
Tek attı lan bana.
Hadi. Reis. Pat.
Rüzgar bir kişi kaldı.
Çok seversin sen onu.
Rüzgar ölme ha. O aşağıda.
Gördüm. Flash attı da bir boka yaramadı. Bak şimdi şekil yapayım mı ona?
Heh. Taramalı yok mu?
Tasika tasi.
Pompalı var ha.
Bak kafasını görüyordum. Beş parmağa geçtim ben maçın ortasında. Dur kör edeceğim onu. Kafa beynini yaracağım. Bomba nereye gidiyorsun? Uy, dıt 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 çime çime dıt dıt dıt. Meleğim şekil.
İyi, iyi çıkardın diyor.
Evet. Meleğim şekil önümden çekil.
Para alalım Rüzgar.
Bana mı?
Evet.
Hmm. Evet arkadaşlar video bu kadardı.
sekiz iki.
Görüşürüz. Suriye Suriye Esat Bum Bum.
Video kaydetti.
Tamam bekle ben de kaydı bitireyim. Hadi. Dur arkadaşlara bir emoji çekeyim. Hadi sizi çok seviyoruz. Melek.
Patata.